Selamünaleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yine çok güzel bir model çalışması yaptım. Allah nasip ederse e, biraz böyle yeleğimsi, pançomsu bir model olacak. Öyle tasarladım. İnşallah sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle yakından bir göstereyim. Çok güzel bir model. Çok e, hem çıtı pıtı duruyor. Şuralarını henüz buharlamadım. O yüzden biraz e, trabzanlı bölümler kabarık kabarık duruyor. Uç kısmını göstermek istiyorum ama örgü kendini aşağıya çekiyor. Şöyle bir parça ucundan göstereceğim. Ben dayanamadım. Birkaç sıra yaptıktan sonra şuralarını e, ütüledim, buharladım. Çok daha düzgün duruyor. Ama inşallah e, şöyle çok büyük bir parça oldu. Zaten büyük bir beden çalışıyorum. Tamamını inşallah büyük masa üzerinde göstereceğim. Şimdilik sadece modeli anlatacağım. Videonun ilerleyen bölümlerinde şöyle bir büyük masanın üzerine alıp tam olarak modeli nasıl kurduğumu, gelişmelerini anlatacağım inşallah. Şöyle hemen tığ numaramı göstermek istiyorum. üç milimetre tığ kullandım. Siz ipinizin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. İpim de yüzde yüz koton ipliklerden, biraz ince. Çok aşırı kalınlardan değil, zaten dolgulu bir model. Şöyle ipimin markasını da göstereyim, İnşallah bulabilirsiniz. Bulamazsanız da dediğim gibi herhangi bir marka e, koton ipliklerle çalışırsanız ya da yazlık ipliklerle de çalışabilirsiniz. Tamamen tercihe kalmış. Yazlık ipliklerle de çok güzel duracağına eminim. Şöyle zincir üzerine başladığımız bir model. Daha sonrasında sırayla yaprakları bir sağa bir sola olarak çok da güzel, çok da kolay bir model e, yaparak devam ediyoruz. Ben şöyle iki ön bir arka bütün çalıştım. Daha sonrasında iki tarafı örgümüzü, modelimizi artık e, ikiye böleceğiz ve iki önü örmeye devam edeceğiz. Ben bir önü bitirdim, tamamladım. Daha sonra sizinle birlikte ikinci parçamı da, yani önümü de e, yapmaya başlayacağım. Önce model anlatımına geçmek istiyorum. Evet, kaç model çalışacağımıza gelince beden ölçüsüne ben yirmi dört tane yaprak çalıştım ama benimki büyük bir beden olacak. Daha küçük bedenler için daha az yaprak sayısıyla çalışmanız gerekiyor. Bunun için de önce küçük bir parça üzerinden şöyle dört beş tane yaprak üzerinden çalışmaya başlarsanız vücut ölçünüzü daha net oluşturabilirsiniz. Zeminde şöyle zincir çekerek başlıyoruz. Zincirlerimizi çektikten sonra modelimizi kurmaya başlayacağız. Ben şöyle hızlıca zincirlerimi çekeceğim.
Hemen biraz daha çekip geliyorum. Evet, zincirlerimi çektim. İlk zincirimin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Tabii ki ikin, ilkini atlayıp ikincisine yapıyorum. Yanlış söyledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle parmağımın ucuyla tutuyorum. bir, iki, üç, dört zincir daha çektim. Tığımın başını doladım. Birincisine ilmeğimi aldım. İkili trabzan yaptım. üç zincir daha çektim. Başta üç zincirim. Ortada üç zincirim var. Dördüncüsüne trabzan yaptım. Tekrar üç tane zincir çektim. Zincirimden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci zincirin içine sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi yedi tane zincirimiz olması gerekiyor. İlk üçünü çekiyorum. Tırnağımla tuttum. dört zincir daha çekiyorum. Dördüncüsüne, yani birincisine, biraz karışık gibi anlattım, kusura bakmayın. Trabzanımı yaptım. üç zincir daha çekiyorum. Yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci zincire sık iğne ile kapatıyorum. Burada yapraklarımız için yuvalar oluşturmaya başlıyoruz. İlk sıramızda tekrar üç zincir çekiyorum. Parmağımla tutuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Birinci zincire ikili trabzan yaptım. üç zincir daha çekiyorum. Yine zincirden sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci zincirin üzerine sık iğne ile kapatıyorum. Bakın üç tane yaprağım için üç tane yuvam oldu. üç zincir, daha sonrasında dört zincir çekiyorum. Birincisine trabzan yapıyorum. üç zincirle birlikte bu şekilde zeminimi oluşturuyorum. Bir tane daha yapmak istiyorum. bir, iki, üç zincir tuttum. bir, iki, üç, dört zincir, tığımın başını doladım. Birinci zincire İkili trabzan yaptım. üç zincir çektim. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir atlıyorum. on birincisinin üzerine sık iğne ile kapattım. dört yaprağım için dört tane yuva oluşturmuş oldum. Şimdi üst sıraya geçerken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Tığımın başını üç kere doluyorum. Yuvamızın içine, bunlar bizim yaprakları yapacağımız yuvalar. Yuvamın içinden ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir topladım. Tığımda iki ilmeğim var. Tığımın başını iki kere doladım. Yuvamın içinden ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir topluyorum. Tığımda üç tane ilmeğim oldu. Tığımın başını bir kere doladım. İlmeğimi aldım. İkisini bir topladım ve tığımda dört tane ilmeğim oldu. Tekrar tığımın başını bir kere doladım. İlmeğimi aldım. İkisini bir topladım. beş ilmeğim oldu. Tığımın başını bir kere doladım. İlmeğimi aldım. İkisini bir topladım ve tığımda altı tane ilmeğim oldu. Şimdi altı tane ilmeğimi iki, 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 iki olarak örüyorum. Bakın yaprağımız oluştu. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Parmağımla tuttum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Birinci zincirimin üzerine ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Alt sıradaki sık iğnenin üzerine tekrar sık iğne yaparak kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın başını üç kere doladım. İkinci yaprağımızı yapmaya geçiyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir alarak topluyorum. Tığımda iki tane ilmeğim var. Tığımın başını iki kere doluyorum. İkisini bir, ikisini bir topladım. üç ilmeğim oldu. Tığımın başını bir kere doladım. İkisini bir topladım. dört. Tığımın başını bir kere doladım. İkisini bir topladım. beş. Tığımın başını bir kere doladım. İkisini bir topladım. altı tane ilmeğim. Şimdi iki iki toplayarak uç kısma kadar geldim. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve tutuyorum. dört zincir, Tığımın başını doladım. Birinci zincirin üzerine ikili trabzan yapıyorum. üç zincir, zemindeki sık iğnenin üzerine sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımın başını üç kere doladım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. Tığımın başını iki kere doladım. iki iki topladım. Bir kere, bir, bir kere, iki, bir kere, üç. Yaprağımızı yaparken tığımızın başını önce üç kere doluyoruz. Daha sonra iki kere, üç tane de birer kere doladığımız trabzanlarımız var. Hepsini yarım yapıyoruz. Daha sonrasında ikişer ikişer toplayarak yaprağımızın uç kısmına doğru geliyoruz. Tekrar üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir daha çekiyoruz. Birinci zincirin üzerine trabzanımızı yaptık. üç zincir daha çekiyorum. Zemindeki sık iğnenin üzerine sık iğne ile kapattım. beş tane zincir. Hızlıca son yaprağımı da yapacağım. üç, iki, bir, bir, bir. Şimdi iki iki topluyorum. Son yuvamızı oluşturacağız. bir, iki, üç zincir tuttum. bir, iki, üç, dört zincir. Birincisinin üzerine trabzan, üç zincir. Başta bir tane sık iğne yapmıştık. Onun üzerine sık iğne ile kapatıyoruz ve sıramızı bitiriyoruz. Bakın, dört tane yaprak yaptım. Aynı zamanda bir üst sıra içinde dört tane yuva oluşturdum. Hep sayılarımız aynı kalacak. Yaprak sayımız gidişte dönüşte. Bir üst sıraya geçtiğimizde de hep aynı kalacak. Hem yaprağımızı yapıyoruz hem bir üst yaprak için zeminimizi oluşturuyoruz. Şimdi sıramızın sonundayız. sekiz tane zincir çekiyoruz.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Örgümüzü çevirdik. Yine tığımızın başını üç kere doladık. İlk gelen yuvamıza yaprağımızı yapmaya başlıyoruz. üç, iki, bir, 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 iki, iki topluyoruz. üç tane zincir, ardından dört tane, birincisine trabzanımızı yaptık. üç zincir daha çekip yaprağımızın uç kısmına isterseniz sık iğne ile, isterseniz bu şekilde kaydırmayla kapattık. beş tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş. Tekrar tığımızın başını üç kere doladık. Yaprağımızı yapıyoruz. üç, iki, bir, bir, bir. iki, iki topluyoruz. üç zincir tuttum. dört zincir, birincisine trabzan, üç zincir, alttaki yaprağın uç kısmına kaydırmayla kapattım. beş tane zincir çekiyorum. Yine yaprağımı yapmaya başlıyorum. üç kere doladım. Üçlü trabzanımı yaptım. İkili, bir tane bir, ikinci bir, üçüncü bir. İkişer ikişer topladım. Son bir tane yaprağım kaldı. Hemen diğer yaprağım için yuvamı oluşturuyorum. üç zincir çektim. dört zincir çektim. Daha sonrasında yuvamı yaptım. üç zincir, alttaki yaprağın üzerine kaydırmayla kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen hızlıca son yaprağımı da yapacağım. Son bitiş kısmını göstermek istiyorum.
bir, iki, üç zincir tuttum. bir, iki, üç, dört zincir trabzanımı yaptım. üç zincir. Alttaki yaprağın üzerine sık iğne yaparak bitiriyorum sıramı. sekiz tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Örgümü çevirdim. Tığımın başını üç kere dolayarak hemen ilk yuvamın içine tekrar yaprağımı yapıyorum. Örgümüz bu şekilde devam edecek. Nereye kadar? Etek ucundan ensenize kadar, ensenize on on beş santim kalaya kadar bu şekilde hiçbir artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. Daha sonrasında örgümüzü şöyle hemen göstermek istiyorum. <clears throat> Büyük parçadan da göstereceğim ama buradan da tarif etmek istiyorum. Bakın dört tane yaprak yaptım. Şimdi bu ilk ikisini bir önüm için, ikisini diğer önüm için kullanacağım. Model olduğu için buradan gösteriyorum. Şöyle hemen ilkini yaptım. İkincisini de yapıp üst sıraya döneceğim. Daha sonrasında büyük parça üzerinden anlatıma devam edeceğim. Tekrar yuvamızı oluşturuyoruz. Yaprağın üzerine kapattık. beş zincirimizi çektik. İkinci yaprağımızı da yapıyoruz. İpimin katı ayrıldı. Şöyle baştan ikili trabzanımı da yaptım. bir, iki, üç tane de tekli yaptım. Hepsini bir topladım. Son yuvamı da yapıyorum. üç zincir tuttum, dört zincir yuvamı yaptım. üç zincir çektim. Yaprağımın yine uç kısmına sık iğne ile kapattım. sekiz tane zincir çektim. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz örgümü çevirdim. Bakın örgümü iki yaprak iki yaprak olarak artık ayırmış oldum.
Artık bundan sonrasını da iki yaprak olarak devam edeceğim. Hırkamızın gövde kısmının bu olduğunu varsayıyoruz. dört yaprak üzerinden ense bölümüne kadar on on beş santim olana, e, kalana kadar örmeye devam ediyoruz. Orada çünkü bir V'lik oluşması gerekiyor. Ensemizin e, çok fazla kapalı olmaması gerekiyor. Daha sonrasında örgümüzü yaprak sayımıza göre çift sayılar olarak yapalım. on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört gibi. Daha sonrasında tam orta bölümden son yaprağımızı, yuvamızı oluşturduktan sonra sekiz zincirle birlikte yukarı dönüp artık iki yaprak olarak örmeye devam edeceğiz. Şimdi diğer büyük hırkamızdan devam edelim. Evet, yirmi dört tane yaprak çalıştım demiştim. on iki tane yaprak sonunda size tarif ettiğim gibi sekiz zincirle birlikte üst sıraya geçtim ve bu şekilde dümdüz yine artırma eksiltme yapmadan on iki yaprak olarak devam ettim. Burada da ayracım var. Hemen size de rahatlık olsun diye çıkarmadım. Bakın son yaprakta geri dönüş yapmıştım. Şimdi ikinci bölüme geçerken de hemen şuradan ipimi bağlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. İlk yuvama yaprağımı yapmaya başladım. bir, iki, üç. Evet, ilk yaprağımı yaptım. Aynı şekilde örgümüze devam ediyoruz. Modelimizde bir değişiklik yok. Sadece size ayrım kısımlarını göstermek istedim. Hemen şöyle alt yaprağımın ucuna kaydırma yerine bağlıyorum. beş tane zincirimi çekip ikinci yaprağıma geçiş yapıyorum. Yine on iki sayısını koruyarak, sizin tabii ki başlamış olduğunuz sayı önemli. Daha küçük beden yapmak için daha az yaprak sayısı kullanmalısınız. Bu şekilde devam edeceğim. Bakın şurada dediğim gibi ensemizin tam oturduğu yere bir on on beş santim kadar fazladan bir bölüm yapmış olacağız. Önümüzle arkamız eşit olmayacak. Katladığımızda daha rahat anlaşılacak. Şimdi ben e, bir parça bu tarafı da örmek istiyorum. Katladığımda daha rahat anlaşılması için ben biraz öreceğim. Daha sonra büyük masa üzerinde inşallah size nasıl ayarlamamız gerektiğini göstereceğim. Evet, yeleğimin ikinci bölümünde ördüm. Şöyle bir göstermek istiyorum. Başlangıç yerimizden ilk yakasını örmüştük zaten, ilk önünü, ikinci önünde sizinle başlamıştık. Bahsettiğim V şekli burası. Burası ensemizden on on beş santim kadar aşağıda duracak ki yakamıza, yani ensemize çok yanaşmasın. Şöyle uç kısmını bir göstermek istiyorum. İlk ördüğüm parçada son sıramı on zincir çekip yaprağın üzerine sık iğne ile kapattım. Her birine bu şekilde yaptım. İkinci önümde de aynı işlemi uyguladım. Tekrar ipimi koparmadan önce oradan sabitledim hemen. Yan dikişlerimizi yapalım. Daha sonrasında gördüğünüz gibi kocaman oldu. İnşallah dikilince de çok güzel duracak. Yan dikişlerini de ayarlayalım. Daha sonra evet daha sonra da şöyle uç kısımlarına küçük bir süsleme yapmayı planlıyorum. Şimdi bir katlayalım. Evet, yeleğimi katladım. Bakın ense bölümündeki açıklık orada daha net belli oldu. Şimdi biraz fazlaca büyük olduğu için ekrana sığdırmakta zorlanıyorum. Şöyle yanlarda bir kol evi genişliği, bir saniye şuradan göstereyim. Omuzdan kol altına kadar bir omuz genişliği, bir kol genişliği bırakacağım. Daha sonrasında koltuk altından etek ucuna kadar normal dikişle dikerek kapatacağım. İki taraftan da dediğim gibi şuradan bir kol evi bırakacağız. Kalan kısmında da koltuk altından etek ucuna kadar dikeceğim. Şöyle bir dikişlerini yapıp geliyorum. Evet, örgümün yan dikişlerini de yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Ee, bu şekilde ne kadar model anlaşılacak bilmiyorum. Şöyle önlerine de bağcık yapıyorum. Hatta bir tanesini yaptım, bir tanesini de yerini işaretledim. İnşallah karşı tarafı da yapacağım. Şöyle yaka kısmından biraz aşağıda bağlayarak kullanacağım inşallah.
Şöyle genişçe bir model, e, şalımsı böyle pançomsu bir model oldu. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Yine manken üzerinde göstermeye çalışacağım ama önce şöyle bir masamın üzerinde düz bir zeminde göstermek istedim. Şimdi tamamlayıp mankenimizin üzerine giydireceğim. Evet, bir de şöyle mankenimizin üstünde bakalım. Önden bağcıklı yaptım dediğim gibi daha rahat kullanılması için. Kollarımız da bu şekilde duruyor. Diktiğimiz bölümler yan tarafta. Şöyle bir uzaktan da göstermek istiyorum. Çok güzel duruyor. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Tam böyle üzerimize alıp dışarı çıkmalık bir model oldu. Böyle e, panço gibi, şal gibi değişik bir model dediğim gibi. Hemen arkasında göstermek istiyorum. Evet, arkadan görünüşü de bu şekilde. Tekrar bir şöyle kolunu kaldırıp göstereyim. Bakın arkası bu şekilde dümdüz duruyor. Daha sonrasında bu ayrım yaptığımız nokta burada ense bölümümüzde. altı tane yumak kullandım. Beden ölçüsü vermiyorum çünkü standart bir beden oldu. Yani dileyen herkes bu şekilde yapıp çok rahat kullanabilir. Şöyle bir tekrardan boydan göstermek istiyorum. Evet, kanalıma abonelik ücretsizdir. Videolarıma beğeni ve yorum bırakırsanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.